Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şahin, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün Samsung Galaxy A73 5G aldım. Pardon, 2 gün oldu. Şu an bu videoyu Samsung Galaxy A73 5G telefonundan çekiyorum. Bu telefonu kullandıkça deneyimlerimden bahsedeyim. Çünkü adam akıllı, samimi bir şekilde deneyim yapan çok insan yok. Öncelikle video modundan bahsedeceğim. Önlü arkalı çok güzel anında kesintisiz geçiş yapma özelliği var. Ama küçük bir ses kısıntısı oluyor, yani sesinizi kısabiliyor arkaya hemen alelade geçince mesela. Mesela şu an arka kameraya geçtim. Bu benim televizyon ve PlayStation. Şu an kendime geçince sesim kesilebilir. Şu an geçiş yaptım. Önlü arkalı anında video kesilmeden böyle bir geçiş özelliği var. Telefondaki ilk izlenim, telefon çok hızlı arkadaşlar. Gerçekten hızlı ama bazı uygulamalarda artık yazılımsal mıdır nedir? Ses algısı çok çok yukarıda değil. Yani YouTube'da ses kalitesi çok güzel. Başka uygulamalarda ses kalitesi çok güzel ama bazı uygulamalara gelince ses iyi gelmiyor. Ben bir uygulamada çalışıyorum ve bir platformda yayıncılık yapıyorum. Orada gerçekten sesler az geliyor ve insanları duymakta güçlük çekiyorum ama onun ötesinde normal telefon konuşmaları falan iyi. Klavyesi çok hızlı ve akıcı. Hiçbir şekilde kasma, donma yok. Öyle sizi kanser edecek bir klavyesi yok. Ekranı 120 Hz ve gerçekten tazeleme hızı çok iyi. Yani gerçekten telefonun hızı güzel arkadaşlar. A73 alınır mı? İlk izlenime göre alınır. Öncelikle şunu da söyleyeyim. Kesinlikle kablolu kulaklık takamazsınız. Bluetooth kulaklık almanız gerekecek. Bununla alakalı ben nakit para aldım. Turkcell faturam vardı arkadaşlar. Şu an Turkcell'liyseniz, faturalıysanız nakit para 10.150 liraya alabilirsiniz. Ben 10.150 liraya aldım. Telefonun piyasası 14.000 lira, 12.000 lira, 11.500 lira gibi çoğu yerde değişiyor. Bu arada çok düşük bir ekran parlaklığıyla çok güzel performans alabiliyorsunuz ve bataryası 8 saat, 9 saat rahatlıkla gidiyor, bunu söyleyeyim. A52'den daha iyi bir batarya performansı var, onu söyleyebilirim. Velhasıl kelam, yani aslında çok aktif kullanıyorsanız 9 saatten bakın, sürekli bir yayın bilmem bir şeyin üstündeyseniz 8-9 saat gidiyor ama yok onun haricinde WhatsApp konuşması, WhatsApp yazışması veya herhangi bir şeyler yapıyorsanız 24 saati rahatlıkla çıkartırsınız. Ama şunu söylemek istiyorum. Telefonun arkasındaki kapak dokusu A52'den daha iyi. Neden diyeceksiniz?
Bu kaymıyor elden. Bunu mat yapmışlar ve gerçekten eli tutuyor. Zaten A52 telefonum 3. defa garantiye gitti. Cuma günü garantiden çıkar. Çünkü ekranında böyle hayalet ekran, hayalet görüntüler oluşmaya başlamıştı. Normalde olmaması gereken bir şey. Güya çok kullanıma dahil işte telefonun ekranında hayalet görünüm olduğunu söyledi. Ve ben A52 telefonumu yeniden 3. kere garantiye gönderdim. A52 yayıncılık yaptığım için galiba çok yıprandı. Klavyesi çok kasıyordu. Mecburi olaraktan artık bu telefonu aldım. Bunun RAM'inden ve hızından çok memnunum şu anlık. Ama çok deneyimle paylaşacağım arkadaşlar. Size bunu söyleyeyim çünkü şu an pişmanlığım yok. Sadece uygulamayla alakalı problem var. Uygulama problemli çünkü telefon yağ gibi arkadaşlar. Telefon akıyor. Çok akıcı ve çok hızlı diyebilirim. Pişman değilim şu anlık. Sadece uygulamadaki ses seviyesine hoşlanmadım. Onda bir Bluetooth kulaklıkla halledeceğim gibi. Çünkü Bluetooth kulaklık şart. Çünkü bir şekilde ben insanların sesini almak zorundayım. Çünkü yayıncılık yapıyorum. Deneyimlerimi zaman zaman paylaşacağım. Sıfır kapalı kutu aldım zaten arkadaşlar. Faturası falan içinde. Bakın daha zaten kablosunu açmam. Ben de 25 watt aldığım bir şarj aleti var. 25 wattla kullanıyorum arkadaşlar. Hızlı şarj ediyor bu. Ultra süper, süper hızlı şarj aleti. Ben zamanında bunu 200 liraya almıştım. Şu an 500 lira civarlarında, 600 lira civarlarında falan. O civarda oynuyor şu batarya ve şey. Özellikle bu adaptör 25 wattlık olduğu için artık ne kadar netler bilmiyorum ama 25 watt bir şarj aleti bu arkadaşlar. Böyle bir şarj aleti Samsung'un 25'lik, yani süper hızlı şarj. Bazen ışıktan dolayı net yapamaz belki ama ışıktan dolayı yani. Kamera kötü değil. Arka kamera 108 megapiksel. Çektiğim çok güzel fotoğraflar var şimdilik. Zaman zaman o fotoğrafları da paylaşırım. Artık YouTube videolarımı bununla çekmek istiyorum. Çünkü anında geri dönüş modu var böyle. Geri dönüyor mesela şu an. Hemen geri döndüreceğim. Ve bu modu da kullanacağım. Çünkü seviyorum arkadaşlar. Ben buraya videolar atıyorum. Kendimden bahsediyorum. Kendimle alakalı fikirler sunuyorum size ve gerçekten hatta şu an yeni yeni uyandım. Bir sağa sola baktım. Arkadaşlarımı kontrol ettim. Çalıştığım uygulamada kimler ne yapıyor diye.
Şu an alın arkadaşlar. Gün geçtikçe pahalanıyor telefonlar. Zam yiyor. Ben alacaktım, 9000 lira falan bandındaydı bir ara. İşte 9500 falandı. Sonra bir baktım 13.000 liraya çıktı. Sonra Turkcell'e gittim. Dedim ki Türk Telekom'a gittim önce. O dedi ki işte faturam varsa 10.500'e veririz. Sonra dedim ki benim Türk Telekom hattım yok. Bana Türk Telekom hat çıkartacaksın. Ve o hattı 3 ay kullanacaksın. Bir de iptal ettirip 200 lirada fatura bedeli ödeyecek. İyi dedim ben dedim. Affedersiniz ambiyane tabirde. Ben mantıksız birisiyim ki böyle bir şey yapacağım dedim. Ben niye dedim Türk Telekom hattı alıyorum ve iptal ettirip 200 lirada iptal bedeli ve 3 fatura boyunca da kullanacağım. Ya sonra dedim Allah Allah, ben Turkcell'den fatura alayım. Bir Turkcell faturalı hat için nakit para bir sorayım ne kadar. Turkcell'e girdim. Abi ben Turkcell faturalıyım. Nakit paraya ne kadar alabilirim dedim. Cash dedim. Peşin para vereceğim. Nakit canlı para vereceğim dedim. Şey dedi bana, dedi ki sana dedi 10.150 liraya veririm ama elimde cihaz yok. 3-4 tane Turkcell ana bayi gezdikten sonra bir Turkcell ana bayi buldum ve abi dedim elinde Samsung A73 var mı? Var dedi. Samsung A73'ü Turkcell ana merkezimizden dedi sana söyleyeceğim. Ana merkezden telefon geldi. Adamın parasını verdim 10.150 lira. Adam bana bir kırılmaz cam taktı. Kılıf hediye etmedi. Dedim kılıf hediye eder misin? Yok dedi. O da senden olsun. Uyanıklık yaptı. Baktı ki bende para var. Beni aklınca yolmaya çalıştı. Dedim bak cihaza bir şey olsa getirin. Tamam dedi. Bir şey olsa faturam var. Getirirsin göndeririz problemin olursa. Küçük bir esnaftı ama götürürüm her halükarda. Derim al bu telefonu, bir problem olursa gönder derim. Çekinmem. Çünkü faturası var. Herhangi bir şey olursa gerçekten bu konularda tüketici haklarına da başvurabilirsiniz. O insanlar sizinle ilgilenmezse ama hani size gerçekten arzu ettiğiniz alakayı göster. Normalde Samsung'un ana bayisinden almak istedim. Onlar da bana 11.100 liraya veririm dedi. Arada 1000 lira fark var. Ben de kolay kazanmıyorum. 1000 lirayı da çöpe atamam. Tamam, Samsung'un ana bayisi garanti konularında daha iyi ama ben bir Turkcell bayi esnafından aldım ve umarım pişman olmam. Tereddütlüsün dedi adam bana alırken. Çünkü dedim bak getiririm bir şey olsa gönderirsin, tamam dedim. Tamam dedi göndeririz bilmem ne ama yine de güvenim yok ama götürürüm bir şey olursa. Derim ki kardeşim bu telefonun başına şu iş geldi bu iş geldi. Al bu telefonu gönder. Ki göndermek de zorunda. Öyle bir şeyliği yok. Adamın faturası var bende. Ve Turkcell şeyi Yani öyle bir durum olsa, hani başıma bir iş gelse ararım Turkcell müşteri hizmetlerini. Ben buradan cihaz aldım. Benimle hiçbir şekilde garanti koşullarıyla ilgilenme dersem o bayi bile kapatılabilir, elinden alınabilir. Yeter ki siz hakkınızı savunmayı bilin. Zaten ülkede adalet yok pek arkadaşlar. Hani şöyle kendimi savunamıyorum ben. Hani mesela hali zamanda bir hata yapmışım. Bir kız bana mesaj attı. Ben de çok çirkinsin yazdım. Çok çirkinsin yazmışım diye efendim. Bana hakaret davası açmış. Ben hapse giriyordum. Çok çirkinsin dedim diye. Bana kendisi hakaret ediyor. Ben de çok çirkinsin yazıyorum sadece. Adaletsizliğin bu kadarıdır ki <laughs> hapse girecektim ki cezai para işlemiyle hapisten döndüm. Yani böyle adaletsizlik olabiliyor. Allah büyük. Umarım herkesin çarşısı pazar olur. Kimsenin başına kaza, bela, mahkeme, sağlıksal olaya gelmesin. Herkesin hayatı yolunda gitsin. Ben kendim için çok çalışıyorum ve ev bakıyorum. Kiralar uçuk ve düzgün ev yok. Yani şu anlık hayatım spontane ailemle devam ediyor ama yakın dönemde kendi evime geçeceğim. Gerçekten güzel ev yok ve merkezi bir yerde ev yok. Yani bakıyorum evlere dökük, kırık, içine girip yani yaşamazsınız. Ahır gibi evlere 3000 lira, 2500 lira kira istiyorlar ki yaşanacak yerler de değil. Neyse, A73 telefonla alakalı hikayem böyle. Yeni aldım, daha 2 günlük telefon. Bazı uygulamalarda uygulama kaynaklı olabilir. Telefonda problem yok. Sesler az geliyor. Stereo hoparlörler iyi, fena değil. Tatmin edecek derecede. Ama A52 kadar da hoparlörleri yüksek volümde ses vermiyor. A52'nin hoparlörleri zaten bazı uygulama patlak gibi sesler veriyor. Onu onarmışlar, değiştirmişler. Stereo hoparlör olayları tamamen değişmiş, size söyleyeyim. Öyle uçuk sesler vermiyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben de A73 ile alakalı kendi hissiyatımı sizlerle paylaşacağım. Şu anlık çok güzel telefon, alınabilir arkadaşlar. Daha ileriki detaylarda videoları yapacağım ve paylaşacağım. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.